Adam idi, kendi on para etmez idi. Onun için değil.
<laughs> Zat duydun mu?
Hacı şimdi vallahi
Aldın mı lafını?
Onun için değilim bak.
Oh.
arkana konuşmuyor, yüzüne
Ben
<clears throat>
konuşuyor bak.
işte açık.
Ama bab babası öyleymiş değil mi?
Temiz adam.
Ben ben yüzüne konuşuyorum, arkasına değil.
Zat bak. <laughs>
Babasını tanır tanımazsın sen bunu.
Tanır ya, tanımaz olur mu?
Soruna, soruna babası öleli bana kaç sefer geldi.
Bu gelmez.
Ne Malkoç'tu, babanın adı neydi ya?
Eskiden aynı yerde kalırdılar değil mi şey?
Baba şey ne diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şerifte.
Çay arkadaşı. Mehmet Amca.
Babanız öldükten sonra diyor, kiminle babanız arkadaşlık yaparsa, atanız kiminle arkadaşlık yaparsa onunla arkadaşlık yapın diyor. Bunu ne için söylüyor?
Ya.
İs- İslam ahlakına göre öyle.
Ha, tamam işte gerçek o.
Babanın
İslam ahlakıysa gerçeği o.
Ya sen orada arkadaş ya.
Hacım nasıl geleyim ne
gidip bir
Nasıl
bileyim ben.
çiçek, acaba bir çiçek olduğunu sor.
nedir? Biz ge- biz kaç sefer biz kaç sefer geldik ondan sonra sana geldik değil mi? İnkar edemezsin, geldik değil mi? Ha, niye sen gelmezsin?
Vallahi hacım nasıl gelelim ya?
Bak bak.
Ben evde oluyorum olmuyor. Evde çalışanlar var, gidenler var.
Vay be ya.
<laughs> Yeriye bak.
Ama dostluğumuz bizim her zaman var.
Ali abiyle burada görüşüyor.
Dost, dostumuz var ama böyle karşılıklı dost olmaz. Yan yana oturalım da konuşalım biraz.
Acı kahvemi iç diyor kısacası.
He.
Lan git tabi ara sıra. Allah'ın günü bitmez. Her zaman Beslan'a gitme.
Dediğin gibi.
Sokuşturmaya.
<laughs> Bak zaten ben demedim, imam dedi ha.
Bilmeyi zannetme.
<laughs>
Tamam normal.
Afuntu.
Ya ben
Fabrika girdi mi tatile?
Fabrikayı soktuk tatile. Bu biraz
Zaten on gün tatile.
Hayırlı olsun. Patron değiştirmiş.
Bu şeyde çalışıyor biliyorsun. Kakao'da çalışıyor.
nerede?
Biz bir ara çalışıyorduk ya seninle beraber daha temizlikte.
He he.
Bu da orada çalışıyor. Bu orada ama prodüksiyede çalışıyor. Bunun işi iyi ya. Beş var, kaç? Beş var diye çalışıyor. Dört mü?
Dört var diyeyim, beş var.
Dört, dört. Beş mi? Dört mü? Ya iki, iki gece sabah, iki öğle, iki gece, dört gün tatil.
Ehe.
Bir tane, bir tane daha var orada.
Vay be. Dünya işte.
Ne?
Dünya böyle işte. Hacı dayı ne yapacaksın?
Dünya böyle.
Gelip geçer.
Kimi su içer, kimi